Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Resident Evil ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerlerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. En son C dört bombasını patlatacaktım. Şimdi yukarı çıkıp C dört bombasını aktif hale getireceğiz. Fakat hiç canımız yok. Zombiler sıkıştırırsa ölebilirim. Hadi bakalım. Tam gaz devam ediyoruz. Önemli olmayan yerleri zaten kesiyorum arkadaşlar editle. <clears throat> Hala boğazdan rahatsızım arkadaşlar. Bir türlü tam iyileşemedim. Evet. Şimdi burada kapının ardından zombi çıktığı zaman çok sıkıntı oluyor benim için. <coughs> Burada mutlaka bir şeyler olacak. Onu patlattığım an mutlaka bir şeyler yaşayacağız arkadaşlar. Çünkü üçüncü madalyon yeri bura-, burada. Evet. Elektronik cihaz. Bu arada bir dakika arkadaşlar, şu kamerayı biraz şöyle küçültürsem daha iyi olur. Çünkü çantayı tam göremiyorsunuz. Hı, tamam. Şimdi bunu kullan. Onayladım da. E, bunu neyle birleştireceğiz acaba? Kullan diyorum. Patlaması gerekmiyor mu? Lan oradan bir şey geçti sanki. Ben mi yanlış gördüm? Ben hayal görmeye başladım galiba gerginlikten. Sanki bir şey geçti gibi oldu. Niye patlamıyor arkadaşlar bu C dört ya? İlla bir şey mi yapmam gerekiyor? Galiba eksik olan bir şey var. O da ne? Pil. Bizim bir pilimiz vardı sandıkta. Nasıl unuttum onu ben? İşte bir şey unutunca iş uzuyor. Hemen gidip o pili almam lazım.
Yaralıyız ya. Teminim. Çok az kaldı teminim. Dayanın. Kapıyı açacağım. Gideceğiz buradan. Ah. Çok kötü yaralandım. Keşke bu pili baştan alsaydım yanıma. Şimdi tekrar kütüphane üzerinden gidip o pili takacağız arkadaşlar. Oğlum koşamıyorum bile ya. Vallahi acilen bana bitki lazım bu oyunda. Acilen bitki. Ya sen hala ne sürünüyorsun acaba?
Shit.
He? Zorla mermi yaptırıyorsun bana ya. Ölmüyor da. Mermi harcamak istemiyorum artık. Şu bitki mi? Ah be, süs çiçeği. Tüh. Ulan şu zombi kafamı tutsaydı var ya. Ne korkunç olurdu. Şimdi şu pili birleştir bakalım. Evet. Geri sayım başladı. Eyvah. Bir şeyler uyandı arkadaşlar. Vallahi bir şeyler uyandı. Şimdi burada bir şey yapmak gerekiyor. Yine şifre çözeceğiz. Ama taba bastığımda neredeydi o polis memurunun defteri? Ortadaki yay, sağdaki yılan, en soldaki de şey. Saç uzun bir şey. Bir dakika. Yay mı bu? Oğlum hiçbir şey belli olmuyor lan. E üstü şey bunun, ben anlayamam ki böyle. Aa, yaptım. Al madalyonu. Madalyonu aldık arkadaşlar. İşimiz bu kadar. Ama davetsiz misafir var.
Mecbur ateş edeceğiz buna.
Son of a bitch.
Ya niye ölmüyorsun sen? Bacağını... Hay Allah'ım ya Rabbim. Eyvah eyvah eyvah. Lan! Öldük ya. Devam et abi. İşte canımız yok diye hemen öldük. Tekrar mı alacağım bunu? En sağdaki yılandı. Galiba bu ortadaki yay, ok ve yay. Evet. Madalyonu bir şekilde alıyoruz. Zombi fenere geliyor. Ben o kırmızılı gelen şeyi anca pompalıyla öldürebilirim.
Fucking hell. Damn it.
Buradan ateş etsem şöyle. Hay eğimime. Bunun bacağı kopardık. Madem o kırmızılı gelecek, mutlaka saldırtıyor oyun herhalde. Ya direkt öl- ölüyoruz ya. Canımız yok arkadaşlar. Na- nasıl kaçacağım acaba? Çok sıkıntı burası ya. Burayı nasıl geçeceğiz arkadaşlar? O beni düşündürüyor. Direkt dil atıyor çünkü ve kaçmak da zor. Ve hızlı da koşuyor. Bunu da bir tık zorlaştırmışlar.
Nihayet.
Oh boy.
Sen de ölürsen rahat ederim herhalde he?
What the?
Oğlum bacağını ateş ediyorum hala kıpırdıyor bak hala.
Damn it.
Sürünmesin diye. Heh, kopardım dizini, kıpırdasana yine. Oy ulan ne takıldık ya. Aa, bunu da biri şey yapmış. Hadi hadi Leon. Teğmenim. Geldim teğmenim. Hadi ilerliyoruz. Tak bunu abi. Kapıyı açtık arkadaşlar. Puzzle'ı tamamladım. Çıkış yolu bul. Yapmamız gereken son bir şey var mı ya? Emanet odası. Yani o şifreli şeyi bulamadık. üç numara tuşu bulsaydım emanet odasından asker bıçağını alırdım. Ama üstümde de idarelik bir bıçak var arkadaşlar. Artık buradan gidelim.
So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out. Lieutenant Branagh! Marvin! It's time to go. Hey, Marvin.
Dönüşüyor mu?
We need to get you to a hospital right now.
No, no, I... Uh, save yourself.
Come on, I've got you.
Go!
Look, we can still make it out of here together. If you just give me...
It's too late.
I tried, Leon, but I couldn't stop it.
Ah be.
We can't let this thing spread. It's on you now. Just go.
I understand.
Emredersiniz. Emredersiniz teğmenim. Keşke kurtulabilseydiniz ya. Yanımızda dost olurdu en azından arkadaşlar. Ne bileyim.
I won't let you down, Marvin.
Bizim Leon da karizma he. Yakışıklı. Artık karar verdim. Dead by Daylight'ta Jeff yerine bununla oynayacağım. Arkadaşlar. Şuradan pompalı mermisi. Bunlar ne acaba? Ne var lan burada? Bu arada bunlarla artık bir işim kalmadı. Atma yok mu? Bir dakika. Geri çık bir. Bu anahtarlarla artık bir işim yok. At bunu. Bunu da at. Envanter düzenleyelim. Şu elmas ne olacak acaba ya? Onu merak ettim bak. Kırmızı kırmızı şifalı ot. Eğer yeşil bitki bulursam bununla birleştirip kendime kullanırım. Kayıt yeri yirmi dört, yedi, otuz bir mermi var. Bunun da on sekiz, dört, yirmi iki bu mermiden var. Bu barut bir tane daha olsaydı mermi üretirdim. Ama mermi yok ne yazık ki. Hadi gidiyoruz. <coughs> İşte gidiyoruz. Yürü. Burası neymiş böyle? Yeni mekan. Vay. Vay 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 vay. Daha nerelere göreceğiz acaba? Bu ne? El bombası mı? Öh. Space ve sol tuş. Tamam. Kalsın burada şimdilik. Başka loot var mı ya? Sevdim bak bu loot'u. El bombası verdi oyun. Bir zombi atsam tamamen vücudu parçalanır mı?
E açamıyorum kapıyı arkadaşlar. Ne yapacağım ki ben burada? Bu ne?
What the?
Ne oluyor? Biri beni mi gözetliyor? Üstten bir şey mi geçiyor? Anlayamadım arkadaşlar. Bura neymiş böyle? Basılı kal. Ee, hadi. Eh. Hı!
What the?
Nesin sen? Aa, bırak lan beni.
Oh my God.
Oğlum amcaoğlum mu bu benim lan? Be- bana benziyor sanki biraz. Leon'a benziyor. Oha! Smackdown mı oynuyorsun oğlum? Şok silem yaptı. What?
Jesus.
Elinde de levye var lan. Boru var.
Words won't work on this thing.
Bence de yani kelimeler paklamaz. O ne oğlum? Nereye ateş etsem? Orada bir göz var sanki he. Yanlış görmediysem, değil mi? Yalnız sıkışırsak biteriz. Gebertir bu bizi. Kaç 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 Leon kaç. Bitki buldum.
No choice. Gotta take it down.
Aa! Kaç kaç, hayır hayır hayır, bırak lan beni, bırak. Al. Sapladım bıçağı. Bıçak olmasa ölmüştüm he. Zaten yaralıyım.
Lan oğlum niye ölmüyor bu? Oha! Kaç! Hayır ya. Geber! Öl lan artık. Abi bu ne? Oy. Abi bir
Somebody's watching me.
gerçekten de biri beni izliyor gibi. Kim attı o merdiveni şimdi? Bıçağı da alalım. Al abi bıçağı al. Canavara bak lan. Onu da ver. Şuradan bir mermi yapalım sevgili arkadaşlar. Birleştir bunu. Bunu da bununla birleştir. Envanterimizde yer açılsın. Aha. Bitki. Oh be. Nihayet. Nihayet ya. Şimdi birleştirsene şununla bir. Ot karışımı. Oh. Kullan abi. Sağlıklı da oldum arkadaşlar. Vallahi çok iyi oldu bu. Vallahi mutlu oldum şu an he. Bir oyunu kaydedelim. Ardından yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Oyun kork- korkutuyor ama yine de güzel. Hasta hasta gerdi oyun beni ya. Nereye gidiyor bu şimdi? Kendimize yol yaptık. Koş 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 koş.
Evet. Önce dolaba bakalım. Bir çanta daha bulduk. Güzel. Güzel. Yerimiz de açılmış oldu. Yerimiz genişledi. Bir dahaki videoda galiba bu merdivenden çıkacağız sevgili arkadaşlar. Burada oyunu kaydedelim. Artık karakolla bir işimiz kalmadı. Farklı mekandayız. Güzeldi arkadaşlar. Madalyonu aldık. Yani o yerde iki üç defa öldüm. Kırmızı zombi yerde ama yapacak bir şey yok. Canım çok azdı. Bir sonraki <laughs> Resident Evil videosunda tekrar görüşürüz sevgili arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.